Bazı bunların göbekleri iri sert oluyor. O göbeklerini çıkarttım. Ee, yerken de bazılarının midesini de rahatsız edebilir. Şu göbek, göbekleri dediğim de şunlar. Ya da bıçakla böyle güzelce kıydım bunları. Doğal. Vitamini bol. Yani lezzetli güzel bir salata yapacağız inşallah. Benim çocuklarım da çok sever bunları. Eskiden de köyden de çok getir-, getirirdik. Şimdi de köyde tam zamanı aslında köye de gidemedik de. Köyde gıcı da vardır. Gıcı bilen var mı bilmem. Ekinlerde çok olur, tarlalarda olur. Bu başlarını böyle güzel küçültelim, inceltelim ki. <coughs> Aslında iftar saati de yaklaşıyor. İftara yapıyorum bunu. Yayla çorbası yaptım. Yanına bir yumurta salatası yapayım. Sebzeli bulgur pilavı yaptım. Evet, limon, limonu dökelim. Şöyle güzel. Ekşili güzel oluyor. Biraz ayçiçek yağı. Biraz gerçek zeytinyağı. Sadece gerçek zeytinyağından koyunca bana pek alışkın olmadığım için böyle sası geliyor. İkisini karıştırınca güzel oluyor. Tuzunu da atalım.
Biraz daha yağ koyalım. Bunun lezzeti elle yoğurmak. Böyle elimizle güzelce karıştıralım ki lezzetler birbirine girsin. El lezzetini alsın, değil mi arkadaşlar? Canlarım benim. Oh, mis mis. Bunu biraz bekletiyorum şöyle bir kenarda yumuşasın. Yumurtasını doğrayayım. İçine yeşil soğan da doğrayacağım da onu ayrı doğrayacağım. Bu yeşil soğan da ben kendiminkine doğrayacağım. Çocuklar sevmiyor yeşil soğanlı. Ayrıca tabağımın üzerine doğrarım. Soğanı unuttum.